Ön libero'da görüyoruz. Sol bekte Alihan Kalkan görev yapıyor. Stoper ikilimiz Emirhan Kaşçıoğlu, Muhammed Özkal. Sağ bekte yine Emre Sağlık var. Sol kanattan şimdi etkili geliyoruz. Deniz'le Deniz Kodal. Geriye döndü Deniz. Alihan'ın bekletmeden ortası içeriye. Emre Burgaz'ın kafa vuruşu üstten dışarıya. İlk dakika. Hücum hattımızda. Golcümüz, gol kralımız Bekir Turaç Böke. Emre kullandı taç atışını. Bekir. Emre Burgaz sekti. Mesut uzaklaştırdı. Gökhan. Hakalkan sağ kanada bıraktı. Emre Burgaz. Sol kanada uzun bir pas Caner'e. Emre Burgaz geçit vermedi orada Caner'e. Taç atışıyla Muhammed Özkal'dan müthiş bir pas Emre Burgaz'a doğru. Emre içeriye çevirdi, arkada kimse yok. Bekir. Şık bir çalım Bekir Turaç Böke. Mustafa'nın koşusu var. Bekir yerde. Devam hakem. Mustafa, Emre Burgaz. Kaybettik. Yan yanında Deniz Kodal. Atan yönünü sağ kanada çevirdi Mustafa. Emre kafayla çevirdi. Uzun oynadı. Emirhan karşıladı. Emre Burgaz. Emre. Emre Sağlık'tan Emre Burgaz'a. Mustafa Kaçan pas hatası. Bekir Turaç. Emre Sağlık. Bekir'le oynadı yine Bekir.
Ayağından açtı topu, Bekir kaybetti. Gökhan araya girdi. Topa dedi hakem oynayın dedi. Mustafa o yerden şutu kaleci yapan oyuncu Iğdır Futbol Kulübü'nde. Uzun oynadı Gökhan Süzen sağ kanada doğru Emre Burgaz. Kontrol etmeyi başardı Emre. Emre Sağlık. Iğdır Futbol Kulübü hücumuna dönüştü. Emre'nin havalandırdığı top. Caner. Adeleye. Emre Burgaz. İçeriye ortası. Mustafa. Savunma. Şimdi de Oktay Kısaoğlu. Emre Burgaz. Oyun alanında tutamıyor Emre. Deniz Kodal'la. Deniz sıyrıldı rakibinden. Sağ kanada aktarmak istedi. Defans arkasına düşündü Gökhan Emre Burgaz. Gökhan'dan iyi kontrol. Pasını aktarmayı başardı Bekir Turaç. Böke. Geriye döndü Bekir. Oktay Kısaoğlu baktı ceza sahası içine, Oktay yaptı ortasını. Emre Burgaz. Alihan Kalkan yaptı ortasını içeriye doğru, Emre Burgaz kafayla aşırdı. Bekir. Bekir'in şutu. Emre Burgaz Alihan'a bıraktı. Alihan, onun pası Deniz. İyi kontrol gelmedi Deniz'den. Yeniden müdahalesi var Emirhan. Bekir tek pas. Emre Burgaz'a gelmedi. Berkan Gökhan havalandırdı. Emre Burgaz'a doğru. Emre Burgaz müdahale edemedi. Hatipoğlu.
Halil İbrahim, Emre Burgaz saraya girdi, kazandı topu. Emre sağ kanattan hızlı çıktı.